Hem cinleri hem de şeytanı uzaklaştırmak için okunabilecek bazı dualar ve sureler şunlardır. Kur'an-ı Kerim'den sık okunan sure ve ayetler. Bu ayet ve sureler Allah'ın izniyle kötü niyetli varlıklara karşı bir kalkan görevi görür. Ayetel Kürsi. Bakara suresinin 255. ayeti olan Ayetel Kürsi en güçlü koruma ayetlerinden biri olarak bilinir. Bu ayetin okunduğu eve veya kişiye şeytanların yaklaşmasını engellediğine inanılır. Sabah ve akşam yatmadan önce okunması tavsiye edilir. Felak ve Nas sureleri. Muavvizeteyn olarak da bilinen bu iki sure, her türlü şerden, büyüden, kıskançlıktan ve kötü varlıkların şerrinden korunmak için okunur. Efendimiz Muhammed Aleyhisselam'ın hastalandığında bu sureleri okuduğu rivayet edilir. Bakara Suresi. Bakara suresinin tamamının evde okunmasının veya dinlenmesinin şeytanları ve cinleri o evden uzaklaştırdığına inanılır. Hadis-i şeriflerde de bu surenin şeytanları kovduğu belirtilmiştir. Haşr suresinin son 3 ayeti. Haşr suresinin 22, 23 ve 24. ayetleri, Hüvallahüllezi diye başlayan kısım, sabah ve akşam okunması tavsiye edilen ayetlerdendir. Dua ve zikirler. Kur'an'daki ayetlerin yanı sıra, düzenli olarak okunabilecek bazı dua ve zikirler de vardır. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım anlamına gelen bu ifade, her türlü kötü düşünce ve vesveseye karşı ilk sığınılacak duadır. La havle ve la kuvvete illa billah. Güç ve kuvvet ancak Allah'ındır anlamına gelir. Bu zikir, şeytanın vesveselerine ve her türlü sıkıntıya karşı çok etkili bir sığınma ifadesidir.